Evet sevgili izleyiciler, Kent Rehberi kaldığı yerden devam ediyor programına. Sevgili uzmanımız, uzman diyetisyenimiz Zel-, Zeliha Türkmentepe ile birlikte, e, beslenme alışkanlıklarını konuşuyoruz. Özellikle çocuklarda, e, yetişkinlerde, e, adolesan döneminde. Ama, e, aradan önce, e, kahvaltılardan bahsetmiştik. Bizim kendi kahvaltı alışkanlıklarımızla Avrupa'daki ya da diğer ülkelerdeki kahvaltı alışkanlıklarının farklılıkları ve bizdeki alışkanlığın bize faydası nedir?
Hı hı. Hı hı. Öncelikle yumurtanın olması çok büyük bir avantaj. Eee, hani, biz yumurta yazarken hiç zorlanmıyoruz. Zaten çoğu insan tüketiyor, seviyor. Yumurtanın, peynirin, sebzenin, domates, salatalığın olması. Ekmek makul miktarda olabilir. Eee, çok, uuu, tüketmiyorsa çok da ihtiyaç dâhilinde değil. Çünkü sebzeler de bir yerde karbonhidrat kaynağı, özellikle pişmiş veya ısıl ısıl işlem görmüş olan sebzeler.
Hı hı.
Böylelikle ihtiyacımızı karşılamış olabiliriz. Eee, yani kahvaltı dediğim gibi bu şekilde bizim için bir avantaj, eee, olmuş oluyor. Onun haricinde
Mutlaka kahvaltı yapmalı mıyız? Bunu çok soran, e, arkadaşlarım ve izleyicilerimiz var.
Hı hı.
Özellikle bu konuyu ben size, e, üstüne basarak sormak istiyorum.
Hı hı.
Kahvaltıyı es geçen, o şekilde kilo vereceğini zanneden, e, ya da işte sadece kahveyle geçiştiren kişiler.
Hı hı.
E, ne söylersiniz? Bu çok önemli. Kahvaltı gerekli mi? E, yapmalı mıyız?
Evet, aslında yine çok güzel bir konuya değindiniz. Şöyle, eee, kahvaltı yapılması gerekiyor ama şöyle bir, eee, esnetme olabilir. Uyandığı gibi kahvaltı yapmak zorunda değil kişi. Ayıldıktan sonra tabiri caizse biraz daha, işte, bir saat geçtikten sonra yapabilir veya ben aç karnına sporu tavsiye ediyorum. Spor yaptıktan sonra arkasından kahvaltısını yapabilir gibi. Ama kahvaltının önemi şu anlamda çok iyi: Güne enerjik başlamak, günlük ihtiyaçları, yani aslında şey metabolizmayı ateşlemek olarak düşünebiliriz. Eee, ihtiyaçları ve çok güzel şeylerle besleniyoruz. Gerçekten kahvaltı çok, ııı, sağlam, sağlıklı bir kahvaltı yapıyoruz. Genel klasik Türk kahvaltısından bahsedecek olursak. O yüzden de, eee, ve akşam yemenin, yani akşam çok fazla yemenin de önüne geçecek bir, eee, öğün aslında. Kahvaltı bu yüzden çok önemli.
Hı.
Yani iki öğün de beslenilebilir. Bazıları mesela on on bir gibi falan kahvaltı yapar. Kahvaltıyla öğleyi birleştirir. O da olur. Yani tamamen alışkanlıkla alakalı ama bizim isteğimiz şu: Piramit olacak. Yani sabah uyandığımız zaman sabahki ilk mesai daha fazla, sonra orta, daha sonra da en az.
Hı hı.
Akşama en az gıdayı bırakmamız için kahvaltıyı güzel yapmamız lazım. Kahvaltıdan korkmasınlar. Sağlıklı şeyleri güzel bir şekilde yiyebilirler. Çünkü o günün ilk öğünü, daha günün bitmesine çok var.
Hı hı. Hı hı.
Eee, çok fazla var. Iıı, ortalama işte, ımm, on saat uyuyan bir insan olarak düşünürsek on dört saat vakti var.
Ama şu da var, e, Zeliha Hanım, şimdi yaz döneminde günler çok uzun.
Hı Hı.
Şimdi zaten o konuya da geleceğiz. Kış beslenmesi yaz beslenmesinden belki farklı olabilir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Eee, uzun saatler uyanık kalıyoruz yazın.
Evet.
Eee, gece dokuz dokuzdan sonra artık hava kararmaya başlıyor ve uzun süre, eee, gözü açık olup, eee, yaşamın içinde olup aç gezmek belki kolay olmayabilir bazıları için.
Hı hı. Evet.
Ama kış döneminde bu süre daha kısalıyor. Bu sefer de geceler uzuyor.
Hı hı.
Eee, onunla ilgili de, eee, konuşalım istiyorum. Kış döneminde nasıl bir beslenme, eee, formülü olmalı?
Hı hı.
Evet, kahvaltımızı kışın, eee, artık, eee, sonbahara girdik sayılır. Eee, günler de kısalıyor. Güzelce kahvaltımızı yaptık. İşe giden bir kişiden bahsediyorum.
Hı hı.
Eee, sonra süreç içerisinde nasıl bir beslenme, eee, planı yapmalıyız zaman açısından?
Kıştan bahsediyorsunuz, değil mi?
Tabii, kışa girelim.
Ya, kış için artık biraz daha, eee, aslında kış bizim için biraz daha avantajlı.
Ne gibi?
Neden? Çünkü üşüdüğümüz zaman bizim kahverengi yağ dokumuz hareketlenir.
Hımm.
Bu da bize hatta şey derdir, şöyle bir başlık, ımm, haber başlıkları görmüşsünüzdür. Kombileri kısın, işte, kilo vermek için kombileri kısın gibi haber başlıkları. Bunun mantığı budur. Kahverengi yağ dokusu, yani üşüme, titreme dediğimiz olaylarda mesela, işte, daha çok, ııı, kış uykusuna yatan hayvanlarda mesela kahverengi yağ dokusu çok, ııı, gelişmiştir ve çok fazladır ve onları sıcak tutan da budur. O hareketlendiği zaman bizim vücudumuzda biraz daha, hani, ısıyı arttırma amaçlı o enerji harcadığı için vücudu çünkü enerji harcanacak ki reaksiyon sonucu ısı ortaya çıkacak, o enerji harcıyor.
Evet.
Yani o açıdan da biz daha avantajlıyız ama neden kilo alıyoruz kışın? Hareketsizlik olduğu için. Şimdi yazın, işte, eee, şuradan şuraya yürüyerek gideyim, hava ne kadar güzel, akşam yürüyüşleri vesaire. Kışın bir an önce işimizi bitirip hemen evimize gidelim, hava buz gibi çok kötü vesaire. E, spor aktiviteleri yo yok, ııı, yüzme yok zaten, belki havuz olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Eee, o yüzden de aktiviteler azaldığı için genel anlamda bir, eee, şey oluyor. Gün dediğiniz gibi erken bitiyor.
Evet.
İnsanlar yiyip yatmış oluyorlar ama yazın biraz daha havalar güzel, dışarıda olmuş oluyorlar, sosyal hayatlarına devam etmiş oluyorlar. Biraz da aktiviteye bağlı aslına bakarsanız.
Hı hı. Hı hı.
Eee, yazın biraz daha veya iştah da kesilenler var yazın, bilmiyorum tuhaf bir şekilde. Kışın biraz daha herhâlde, eee, güneş görmüyoruz, depresif bir ruh hâli ve bu da bizi, eee, hedonik açlık dediğimiz mutlu yemek mutlu olmak maksatlı yemeğe itebiliyor.
Hı hı.
Eee, zaten gün erken bitiyor, eve gidiyoruz, hava kararmış, ne yapacağız? Akşam yemeğini yiyoruz, akşam meyveleri, bir de kışın meyve skalası da gerçekten çok geniş. Eee, işte, akşam meyveleri, akşam çay saatleri.
Gece uzun olduğu için çay dediğiniz gibi çerezler, meyveler.
Evet, gece uzun olduğu için çaylar, çerezler.
<chuckles>
Öyle olduğu zaman da böyle bir durum söz konusu. Zaten hareket yok ama biz de, eee, mutlu olmak maksatlı yeme yemek miktarını arttırmış oluyoruz, yiyecek miktarını arttırmış oluyoruz.
Yemeğin mutlulukla bir ilgisi mi var o zaman Zeliha Hanım? Nedir?
Tabii ki. <chuckles> Tabii ki yemeğin mutlulukla kesinlikle bir ilgisi var.
<chuckles> Nasıl?
Eee, hem özellikle karbonhidratın bir ilgisi var. Çünkü karbonhidrat, ııı, serotonin dediğimiz mutluluk hormonunu doğrudan etkiliyor. Magnezyumun da etkisi var bu arada. Magnezyumdan zengin gıdaları tüketmek bu açıdan önemli. Bitter çikolata gibi. Gerçekten, eee, onun reaksiyonlarına katılarak mutluluk hormonu üretimine katkıda bulunmuş oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Böyle bir etkinliği var.
Eee, yani o yüzden de kışın, şimdi artık kış geliyor, biraz daha ya ben şunu söylüyorum aslında, aynı beslenme planı, size gözlemlediğim bir olaydan bahsedeyim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bir danışanım aynı şekilde yemiş, aynı şekilde beslenmiş, bir hafta kilo alıp geldi.
Hı hı.
Dedim ki neden böyle oldu? Sen çok iyi vermeye devam ediyordun.
Hı hı.
Dedi ki ben bu hafta çok yoruldum, iş yoğunluğum çok fazlaydı. Aynı şeyleri yedim, bir lokma bile fazlasını yemedim. Ama yedikten sonra uyudum çok yorulduğum için. sekizde ev, işte sekiz sekiz çalışıyorum dedi.
Hı hı.
Geldim yemek yedim, saat dokuz buçuk gibi, yani maksimum yemek yedikten yarım saat bir saat sonra uyudum. Bak görüyor musun dedim. Hiç ben söylememe gerek kalmadı. Kendinde bunu fark ettin mi dedim. Aynı şeyleri yedim dedin. Geçen hafta, geçen hafta iki kilo verdin ama şimdi kilo alıp geldin. Yani yiyip, yemek yiyip yatmanın etkisini gördün mü? Aynı şeyleri yiyebilirsin. Akşam yemeği değişmedi. Aynı yemekler ama kilo alıp geldi.
Hı hı.
Bunun sebebi bu işte. Hani, e, ye-, yemek saatiyle, özellikle akşam yemeği saatiyle yatış saatini bizim çok iyi bir şekilde ayarlamamız lazım. En az beş altı saat olması lazım ki ideal altı saattir.
Aynen öyle.
altı saat çok aşan saatlerde biraz daha gece acıkmaları olabiliyor. Bu sefer insan kendini tutamayıp yemek yiyor. O daha kötü oluyor. altı saat çok ideal olarak görüyorum. Ortalama on ikide yatan bir insanın altıda yemek yemesi, akşam yemeğini yemesi, çok ağır olmamak kaydıyla tabii ki.
Hı hı.
Onu doğru buluyorum ben. O açıdan yemek saatlerine çok dikkat edelim. Az yemek de maharet değil. Yiyip yatmamak lazım. Yağlanmanın önüne geçmek için ve kalp sağlığı açısından.
Aynen öyle. Müsaadenizle ben sevgili izleyicilerime hemen, e, kitap tavsiyelerimi vereceğim.
Tabii ki.
Ondan sonra da zaten programımızın da yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Hatta geldik bile. Birlikte güzel dileklerimizle, e, programımızı kapatırız sizinle birlikte.
Hı hı.
Evet sevgili izleyiciler, bu haftaki program, e, programımızda sizler için kitaplarımız var yine tanıtacağımız. Sabahattin Kudret Aksal'a Armağan. Çağdaş şiirimizin özgün kişiliklerinden Sabahattin Kudret Aksal yüzüncü doğum yılında edebiyatımızın çok sayıda değerli yazarının deneme, inceleme ve anı yazılarından oluşan bir armağan kitapla anılıyor. Sabahattin Kudret Aksal öncelikle bir şair, bu özelliği oyun, deneme ya da öykü yazarken de geçerli. Şiir nedir sorusuna yanıt aradığı denemelerde öncelikle e, bu giz kuyusuna kova sallamaktan geri durmadığını belirtiyor. Şiirin artısız ve eksiksiz bir tanıtımını e, bugüne dek yapamadım. Böyle bir e, tanımda görmedim. Bence de yoktur diyor e, kendisi sözlerinde. Bir diğer kitabımız ise Nurdan Gürbilek'ten İkinci Hayat sevgili izleyiciler. Öyle görünüyor ki bu kitapta tartıştığım birçok kavram, ev, yurt, sınır, mahalle, toprak, coğrafya, e, korona sonrası dünyada olumlu ve olumsuz yeni anlamlar kazanacak. Sınırda bekleyen göçmenler ve sınır tanımayan virüsler. Bundan sonraki yer fikrimizi büyük ölçüde onlar belirleyecek. Öyle görünüyor ki diyor sevgili izleyiciler, ki yazarımız kitaptan da basıma giderken içine doğduğu şu koronal zamana yazar yukarıdaki notu düşüyor biraz önce sizlere ilettiğim. Bir diğer kitabımızsa Patatesin Müziği. Patatesin Müziği olur mu? Ya öyküleri?
İshak Uygar, e, Eskiciyan'ın kaleme aldığı Patates Cazı'nda patates belki insanın kalbini, belki hiç kopmayan anne çocuk bağını, belki de ölümün ta kendisini simgeliyor. Patatesin müziği olur mu demeyin. Doğumdan ölüme anne çocuk arasında kurulan derin ve karmaşık bağın aldığı haller, kah ilk aşkın acılarına, kah fiziksel çirkinliğin benlikte bıraktığı arazlara uzanarak annesinin yürekten, babasının uzaktan seveceği kadar çirkin bir çocuğun dilinden anlatıyor. İlginç bir kitap olsa gerek sevgili izleyiciler, meraklısı alıp okuyabilir. Evet, programımızın sonuna geldik. Ee, Zeliha Hanım, çok da keyifli bir sohbetti, son derece de verimli. Son olarak sevgili izleyicilerimize, hem danışanlarınıza hem de sizi izleyen izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Hı hı.
Öyle, e, öyle bir cümle olsun ki evet biz de artık sağlıklı beslenmeye karar verelim, kendimize dikkat edelim, aç kalmayalım ama sağlıklı olalım.
Hı hı. Evet. Eee, şu an zaten, emm, şöyle altını çizdiğimiz noktada mesela bağışıklık çok önemli, kışa giriyoruz. Şu anda COVID hastasıyla grip hastası karışacak. O öksürdüğü zaman onu anlamayacağız falan. Eee, çok sıkıntılı bir dönem bizi bekliyor. Lütfen beslenmelerine dikkat etsinler, çok sağlıklı bir şekilde beslenmeye dikkat etsinler. Eksik bir, eee, vitamin, mineral durumu varsa onları takviye etsinler, idame etmeleri gerekiyor. Onun haricinde çocuklara çocuklardan bahsettik. Eee, çocuklar konusunda çok çok daha dikkatli olsunlar. Çünkü çocuklarımız çok kıymetli.
Evet.
Çocuklar sağlıklıysa, yani sağlıklı çocuklar sağlıklı bir gelecek demek, sağlıklı bir toplum demek. Onlar bizim için çok önemli. O yüzden de sadece onlar istiyor diye diye, ağlıyor diye veya onları mutlu etmek amaçlı, kısa süreli mutlu etmek amaçlı, eee, bu hurda gıdalarla münasebetlerini keselim lütfen. Eee, bu konuda gerçekten çok, ııı, aydınlanmış olalım, çok bilinçli davranalım. Evlerimize almayalım. Evlerimize aldığımız zaman tüketiliyor. Uzak duralım bunlardan.
Maalesef.
Çocuk kek isterse anne yapsın, başka bir şey isterse evde yapsın. Artık her yerde tarifleri var, internette her şey mevcut.
Tabii tabii, evet.
Eee, mümkün olduğunca bu, eee, raf ömrü uzun gıdalardan uzak tutsun. Eee, güzel şeyler, kefir gibi, süt gibi, yoğurt gibi güzel şeyleri bir ödül gibi anlatsın, işte, meyve versin. Bunları ve çocuğun beslenmesine kazandırdıktan sonra zaten diğerlerini çocuk sevmeyecek zamanla, emin olsunlar. Zamanla bunları, yani diyorum tamak damak tadı alıştıktan sonra zaten çocuk onları bir süre sonra istemeyecek.
Hı hı.
O yüzden de, eee, bu konuda dikkat etmelerini, eee, altını çizmek istiyorum.
Teşekkür ediyorum. Ee, çok naziksiniz, bizi kırmadınız. Ee, konuğumuz oldunuz Manisa T V ekranlarına. Tekrar çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık. Evet sevgili izleyiciler, Kent Rehberi'nin sonuna geldik bu haftada. Bir başka programda tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.